Biz Emevi devrine geldiğimizde hilafet saltanata dönüştürüldü. Yani dünyadaki sair yönetimlere benzetildi. Bunu çoğu zaman meseleye salt fıkhi yaklaşanlar, caiz midir değil midir meselesinden yaklaşanlar işin nasıl özden bir yıkıma yol açtığını anlayamıyorlar.
Evet. Hı hı.
İşin özü şuydu ki, daha önce halife Müslümanlardan biriyken artık saraydadır.
Evet.
Onlardan apayrı bir dünyadadır. Üstelik insanlar yetenekleri, ilimleri ve takvalarıyla yücelirken artık hak etmedikleri soydan gelen bir ayrımla, dolayısıyla adaletsiz bir ayrımla sultan olabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani Yezid'i sultan yapabilecek olan ne? Bunun ilmi mi? Hayır. Yeteneği mi? Hayır. Takvası mı? Hayır. Muaviye'nin oğlu olmasından dolayı sultan olmuştur.